Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın birinci sezonuna hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, öncelikle bir şey açıklamak istiyorum arkadaşlar. Ark Survival Evolved'a birazcık ara vereceğiz. Bu sürede de e, Minecraft'a yönleneceğiz birazcık. Ve diğer başka oyunlar. Ve çok yakında Tabs Mobile e, mobile sürülecek arkadaşlar. Küçük bir e, mod yükleme mod yüklemesi yaptım arkadaşlar. Evet. E, ne, ne deniyor lan ona? Neyse e, işte böyle bütün altından kırdım böyle eşyaları şey yapıyordum. Vein Miner, ah aynen. Vein Miner paketi yükledim arkadaşlar. Bir de meşaleyi elimize aldığımızda aydınlatan bir texture pack kurdum arkadaşlar. Şimdi bana gerekenler, ilk önce bir kazma yapak. Şuradan aşağı inek. Yani şimdi bu e, texture e, of mesela onlardan e, biraz kasma ihtimali var. Ve biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu videoda ilk önce bir ev yapacağız. Yapabilirsem, yapabiliyorsam da bir tane tarla yapacağım arkadaşlar. Şöyle, evet. Aslında bu aklımda şu anda iyi bir ev planı var arkadaşlar. Şu e, denizin üstünde köprü gibi ev yapacağım. Şimdi benim onun için bir tane kazma, bir tane balta, bir tane fırın yapıyorum. Ve bir tane de kılıç yapıyorum. Şöyle sıralandıralım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan gel. Ben şuradan crafting table'ımızı alalım. Eğildik, şuradan alttan kırdık modunları. Hepsi geliyor. Yani bu seride bayağı işim kolaylaşacak. Tavşan. Eğer e, nereden indirdiğimiz şey, e, istiyorsanız öğrenmek arkadaşlar. Onun için Onun için arkadaşlar ayrı bir video çekeceğim sizler için. Yalnız Minecraft'a başladığımız için bu videonun şerefine bir üç like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bizim ne kadar odunumuz oldu? kırk dokuz. Çevir bakalım. Yani bana bir bayağı bir lazım işte onun için. İki stack oldu. İki buçuk stack oldu. Üç stack çıkar bence bu odunlardan arkadaşlar. Yetmezse de toplarız. Nasıl olsa bir miner'ımız var. Üç buçuk stack çıktı arkadaşlar. Şimdi nereden çekelim bu evi? Bir düşüneyim. Şuradan çekebiliriz aslında. Hoş olur. Hemen başlayalım. Şöyle devam edelim çekmeye. Buradan hemen atlayalım aşağı arkadaşlar. Ve köprümüzü çekmeye devam edelim. Hop, pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Şimdi tamam. Hemen şuradan diğer e, siteyi aldım. Şimdi bu orta doğru şey çekeceğiz. Daha kalınlaştıracağız.
Tamam. Bunlar aynı mı? Bir blok daha koyduk mu? Tamam. Şimdi projemde şimdiki proje. Bunu biraz daha yukarı çıkaracağız. Şöyle devam edelim. Ve arkadaşlar bu arada bu Minecraft videolarını severseniz bir dahaki videoya inşallah iki tane şey yapabilirim. Aa, belki şey yapabilirim. Ark videosu da çekebilirim. Bir Minecraft bir Ark videosu. Şimdi doldurmaya başlayalım. Bir dakika. Heh. Şimdi şöyle çıkalım. Bu videoda evi atayım şuraya. Ayrıca başka sandık odası yapacağım. Bazen odunlar kayboluyor. İşte o canım sıkıyor. Yetecek yetmedi. Neyse toplarız, sıkıntı değil. Şöyle devam ettirelim. Zaten aşağıda kum da toplayacaktım. Şu biraz fazla oldu. Tamam. Tamamdır.
Yetmedi. Bir iki toplayalım o zaman. Şuradan birazcık da kum toplayalım. Kitap. Ay. Neyse çıkalım. Altı tane kum yalnız yetmez bence. Şu çubukları falan toplayayım. Plantları, elmalar. Tamamdır. Aslında burada bir mağara var. Bir dakika video madene inebiliriz. Yatağımız da hazır. Yemeğim de var. Şuraya hemen şurada şey alayım. Crafting. Şurada hemen bunları bir çevirelim. Yatak yapalım. Hemen uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Bu camlar ince camı nasıl çevirdik ya? Hem altı tane istiyor.
Evet. on altı tane meyve şurayı da kaparsak yeter. Hemen gidelim. Bir uyu. Hemen gel. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi olmuş. Hemen şu on altı tane hemen yapalım. İnce cam. Ay yanlış koyduk. Ay yetmedi. Neyse şurada şu yemek piş, pişiversin, ben şu elmaları yiyeyim. Evet, şu inekleri keseyim koşuk. Bu arada arkadaşlar öldüğümde eşyalarım gitmeyecek. Eşya korumayı açtım. Yeter. Bence. Şu evi tamamlayayım. Ondan sonra şey yapacağım. Tarla yapacağım. Arkadaşlar hemen şuradan şu kumu yerleştirelim. Şu odunu koydum. Şimdi biraz daha odun kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, aklımdaki fikri, fikir tamamlamak için birazcık odun topladım. Şimdi bana gerekenler şu merdivenler.
Pardon. Aynen merdiven. Şimdi bir tane de kendimize şey yapalım. Çapa, taş, bir de kürek. Şöyle çapa da şöyle koy. Yemek şöyle gelsin. At. Tamam. Şu yemeği bir yiyelim. Şöyle camda pişirmeye attık mı? Tamamdır. Şimdi hemen şunları koyalım. Ben elimde arttı. Neyse. Tamam. Şuradan toprak toplamaya başlıyor. Ben çok büyük bir şey yapsam çok büyük bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Yeter. Ortasını kapayamadık. Hemen. İki kere koyduk.
Ve bir tane tohum çıktı. Hadi on tane olsun da sonradan yanlarını çitle kapattık. Bu videoyu da kapatırız arkadaşlar. Evet çıktı, tamam. on bir oldu hatta. Hemen gidip çit yapalım. Camlar da pişmiş. İnce cam. Tak. Tamam, hazır. Elime de arttı. Şu on iki şey yapalım. Yetmeyecek muhtemelen ama olsun.
Şu yan kısımlarını kapadım mı yeter benim için. Şöyle. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.